Merhaba arkadaşlar, bugün After Effects'te beş dakikada lyrics edit nasıl yapılır bunu göstereceğim. Çok çabuk bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Google'a giriyoruz. Seçtiğimiz şarkının, tabii ki siz önceden şarkıyı seçmiş olmanız lazım. Ee, şarkıyı yazıp aşağı kısma indiğinizde zaten şarkı sözleri geliyor. Bir de burada şarkımız var. Şarkının, şarkının U R L'sini kopyalayıp herhangi bir M P üç dönüştürücü sitesinden indiriyoruz şarkımızı. Daha sonra After Effects'e atıyoruz şarkıyı. Şarkıya sağ tıklayıp New Comp from Selection diyorum. Daha sonra şarkının bas kısmına geliyoruz. Şimdi seçtim ben. Ee, bu kısmı yapacağım. Şöyle C T R Shift D yapıyorum, ayırıyorum. Daha sonra şuraya kadar yapacağım. Bunu da ayırıyorum buradan C T R Shift D yapıp. Daha sonra bunu başa alıyorum. Kompozisyonun başına getiriyorum. Gördüğünüz gibi direkt en başta çıkıyor. Sözlere başlarken marker bırakacağız. Şöyle. Mesela burada I played it innocent diyor. Mesela burada diyor ben klavyenizdeki yıldız tuşuna basarsanız şöyle bir marker bırakıyor. Burada gördüğünüz gibi I played it innocent diyor. Daha sonra a feel of discontent diyor. Burada da a feel, a feel kısmı başlıyor. I'm finally facing it all fearless. Evet. Daha sonra burayı da seçtim. Bunu birazcık daha uzatıyorum ben. Yanlış yerden seçmiş. Evet, Fearless da burada geliyor. Yıldıza basıp marker bırakıyorum. Şimdi C T R L T yapıyorum. Ekranımın herhangi bir yerine tıklıyorum. Buraya şimdilik şöylesine bir şey yazayım. Şimdi Google'a geldik. Bu e, sözler kısmından burayı kopyalıyorum. Bu yazıyı full seçtim. Sonra daha sonra karakter kısmından şu pikselini seçiyorum. Ben buraya yüz elli vereceğim. Hatta yüz yirmi daha da güzel olur. Buradan istediğiniz fontu seçebilirsiniz. Ben e, şu an için şöyle bir font seçtim. Daha sonra yazıya, yazı layer'ına bir kere tıklıyoruz. Burada Align penceresi var. Eğer sizde açık değilse Window kısmından Align'ı açabilirsiniz. Daha sonra yazıya tıklıyorum. Bunu e, sol taraftaki ortaya, ortaya basıyorum. Daha sonra yazıyı tekrardan seçiyorum. P tuşuna basıyorum klavyemden. Sağdaki değeri birazcık arttırıyorum aşağı inmesi için. Tekrardan yazıya tıklıyorum. Y tuşuna basıyorum klavyemden. Daha sonra gördüğünüz gibi bunun bir merkez noktası var. Bunu şu üst noktaya getiriyorum. Evet, Effects ve Presets kısmına gelip Wave Warp'ı aratıyoruz. Ee, yazı layer'ımızın içine bırakıyoruz. Bunu üstteki Wave Height'ı on bırakıyorum. Wave Width'i de e, ben genelde dokuz yüz olarak kullanıyorum. Ama e, bin iki yüz de yapabilirsiniz. Hangisi hoşunuza giderse onu yapabilirsiniz. Şöyle bir efekt bu. Yani bu e, bildiğimiz Instagram'daki editlerdeki yazı efektinin içindeki sallanma efekti ya da ne denebilir, ne derseniz. Daha sonra e, bu attığımız marker'a geliyoruz. Marker'ın başına geliyoruz. Daha doğrusu bu marker on altıncı on altıncı salisede olduğu için ben başa geliyorum. Normalde marker'dan yirmi frame geriye geliyorum. Öyle yapıyorum ama şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. E, ilk marker değil, ikinci marker'dan yirmi frame geriye geliyorum. Şöyle burası.
Buraya bir tane e, keyframe bırakıyorum scale'da. Sıfırıncı frame'e geliyorum. Bunu sıfır yapıyorum. İkinci marker'a geliyorum ve bunu sıfır yapıyorum. Daha sonra bütün keyframe'leri seçip F dokuza basıyorum. Daha sonra da Graph Editor'ı açıyorum. İkinci keyframe'i seçip sola çekiyorum bunu. Birinci keyframe'in de çubuğunu sola çekiyorum. Daha sonra ikinci keyframe'in sağdaki çubuğunu en sağa çekiyorum. Şöyle bir görüntümüz oluyor. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir görüntümüz var şu an. Şimdi e, ikinci, yani bu layer'ın sonundaki keyframe'e gelip C T R Shift D yapıyorum. E, bunu siliyorum. Tekrardan yazı layer'ına tıklayıp C T R L D yapıyorum ve çoğaltıyorum bunu. Bu layer'a U'ya basıyorum. Keyframe'lerimi getiriyorum. İkinci yazı layer'ım birinci yazı layer'ının e, ikinci keyframe'inde başlangıç yapacak. Yani şöyle bir görünüm olacak. Gördüğünüz gibi şöyle. Şurası başlayacak. Yani bu ikinci keyframe geldiğinde bizim yazımız başlayacak. Evet, böyle. Daha sonra gördüğünüz gibi burada da marker'a tam denk gelmiyor. Bu sondaki iki keyframe'i seçip buraya getiriyorum. Daha sonra yazımı değiştiriyorum. Evet, bunu da değiştirdim. Evet, gördüğünüz gibi e, şu an için şöyle bir görüntümüz oldu. E, diğer iki şeyi göstermiyorum çünkü sizi sıkmak istemiyorum. Diğerlerini de siz yaparsınız zaten. En son olarak da şöyle bir efekt göstereceğim. Şimdi bu iki yazı layer'ımı seçiyorum. Üstüne sağ tıklayıp pre-compose diyorum. Alttakini seçiyorum. Şunun da tikini açıyorum. OK diyorum. Kompozisyonu seçip C T R L D yapıyorum. Çoğaltıyorum. Alttaki layer'ı seçip F X ve Presets kısmından glow ekliyorum. Üstteki yirmi, alttaki seksen. Yazının rengini nasıl değiştireceğiz derseniz e, bu kompozisyonun içine giriyorsunuz. E, şurada e, karakter penceresinden bunu istediğiniz renk yapabilirsiniz gördüğünüz gibi. Herhangi bir renk olabilir. Bir de şöyle bir soru gelebilir. Mesela sadece played kelimesini değiştirmek istiyorsunuz, e, rengini. C T R L T yapıyorsunuz. Yazı aracını elinize alıyorsunuz. Sonra buradan played'ı seçiyorsunuz ve bunun yazısını değiştiriyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi değiştirdim. Bu kadar basit bu da. Evet, şöyle bir görüntümüz oluyor son olarak. Evet, Instagram'da ve TikTok'ta gördüğünüz o editlerin yazıları böyle yapılıyor. Bilmek istediğiniz farklı farklı şeyler varsa e, yorumlarda belirtebilirsiniz ya da isterseniz açıklama kısmında Instagram adresim ve mailim var. Oralara da istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Ben e, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.